Sever Yavuz şu an yanımda. Bizim iş yerimizin müdürü. O da ziraat mühendisi. Teknik konularda çok iyi. Aynı zamanda Biosoil Goldmaster'ın argesini yapan ziraat mühendisi. Kafama bir soru takıldı. Aynı meslekten olabiliriz ama bazı şeyler galiba doğru ya da yanlış bilinmiyor. Abi bu hava şu an çok kapalı. Yağmur yağacak gibi bir hava görünüyor. Ve biz hala yoldayız. Üretici bulmaya çalışıyoruz. Bu ürünü denetmelerini istiyoruz. Bu yağmurlu havada ürün kullandırılır mı?
Şöyle söyleyeyim, yani çisenti şeklinde yağmurlarda bile ilaç atılabilir. Doğru, yani yanlış bilinen doğrulardan biridir aslında. Bitki ne kadar strese girerse stomalarını kapatır arkadaşlar. O yüzden zaten mesela sıcak havalarda ilaç atmayın dememizin sebebi budur. Veya
Sıcak havalarda ne oluyor?
sıcak havalarda bitki su kaybetmemek için tüm stomalarını kapatır. Aynı şekilde aşırı rüzgarda da kapatır.
Kendini korumaya alıyor, doğru mudur?
Aynen öyle. Yoksa rüzgarlı havada ilaç atılmaz, güneşli havada ilaç atılmaz diye bir şey yok. Ama bitkinin stomaları kapalıyken ilaç, gübre nereden girecek arkadaşlar?
Evet. Gözenekleri yani bir nevi.
Aynen, giriş kapıları. Şimdi ben en çok sevdiğim ilaçlama günleri bulutlu günlerdir arkadaşlar. Neden?
O zaman stomalar yani gözenekler mi açılıyor Sever Bey?
Şöyle anlatayım ben size. Havada nem miktarı artar bulutlu günlerde.
Doğrudur.
Nem miktarı arttığı zaman bitki şunu görür. Der ki ya benim bugün su kaybetmeye ihtiyacım var. Su kaybetmeye çalışırken stomalarını sonuna kadar açar.
Yani gözenekler tamam ben buradayım, ne göndereceksen gönder diyor.
Yani şunu söyleyeyim ben size. Bütün kapıları açık olan bir han düşünün.
Evet.
Dışarıda da dünya kadar insan düşünün. Kapı kapalıyken bir tek kapının açık olduğunu düşünün. O kadar insanı içeri ne kadar sürede alırsınız?
Çok uzun bir zaman diliminde.
Peki bütün kapılar açık olduğunu ve çok kapısı olan bir han olduğunu düşünün.
Çok daha kısa sürede hızlı bir şekilde.
Yani o yüzden bulutlu havaları ben çok seviyorum. Bulutlu havalarda, özellikle hafif çisenti havalarında korkmadan bitki besin elementlerini atabilirsiniz. Aşırı yağışlar da demiyorum, bakın not düşüyorum. Yıkanma riskinin çok yüksek olduğu havaları demiyorum.
Evet.
Ama yıkanma riskinin düşük olduğu, hafif yani nemliliğin yüksek olduğu bulutlu havalarda bitki nem kaybetmek için stomalarını açmışken verin besini. Alsın arkadaşlar. Stomalar açık zaten. Girsin içeri. Adam gibi çalışsın. Sonuna kadar çalışsın. Yani minimum gübreyle maksimum iş yapın.
Aslında ne kadar güzel bir yöntem. Bunu da kısa not halinde kendi beynimize alıyoruz. Bundan sonra da bu şekilde dillendirmeye çalışacağız bütün üreticilerimize. Bilgilendirdiğiniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.